Merhabalar. Evrensel gün enerjilerini hikayemde paylaşıyorum. Takip ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Şöyle bir soru geldi. Evrensel gün enerjileriyle bizim kendi bireysel enerjilerimiz arasında bir fark mı var diye. Evet, bir fark var. Çünkü sizin kişisel günleriniz doğum tarihlerinize göre hesaplanıyor. Evrensel enerji miladi takvimde kullanmış olduğumuz rakamlara göre hesaplanıyor. Yani bugün ne? 2 Eylül 2024. O zaman bunu rakamları topladığımızda bir sayısını elde ediyoruz. Sizin doğum tarihiniz, kendimden örnek vereyim, 11 Ocak. Yani 1, 1, 1 topluyorum, 3 yapıyor. Hangi yıl? 2024'ü hesaplayacaksam 3 artı 8'den 11, 1, 1 daha 2. Yani bugün benim 2 günüm. 2 enerjisindeki günüm. Bir işinizi yaparken, bir adım atacağınız zaman genellikle hayatınızı programlarken evrensel enerjinin etkisi ve kendi bireysel enerjinizin etkisiyle beraber hareket etmeniz daha akış sağlar size. Daha kolayından geçer hayat. Sınavlarınız daha kolayından gelir. Bundan dolayı kişisel gün enerjilerinizi de bilmeniz faydalıdır. Sadece evrensel gün enerjisine göre hareket etmeyin tabii ki de. Bizim burada paylaştığımız şeyler genel bilgiler. Detay istiyorsanız danışmanlık almanız gerekiyor.